Herkes kumandanı görmek istiyor. Yani dervişçilik oynamayın, derviş olun derdi. Ama kumandanın işte beyin ölümü gerçekleşti dendiği vakit hemen öldü şeyi, bütün herkes ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Orada sorulacak zaten bunlar. Ahiret inancı varsa bir insanın orada sorulacağını da Allah her şeyi duyuyor, biliyor, görüyor.
Gasilhane sürecinde bulundunuz mu?
Bulundum.
Yıkamaya katıldınız mı?
Evet, katıldım.
Mustafa Bey hoş geldiniz. Tanımayanlar için kendinizi tanıtır mısınız?
Yani Mustafa Şişmanoğlu, İstanbul'da doğdum. Kökenimiz İnebolu. 1969 doğumluyum.
Hastane süreciyle ilgili bir seri video hazırlıyoruz. Arşiv kalması adına ve o dönemde, o günlerde Mirzabeyoğlu'nun şehadet sürecinde neler yaşandığına dair insanların biraz daha bilgi sahibi olması adına yaptığımız bir çalışma. Öncelikle orada siz sürecin başından beri yer aldınız.
Evet.
Gerek Yalova Devlet Hastanesi'nde, özellikle Siyami Ersek Devlet Hastanesi'nde bulundunuz. Hatta güvenlik tedbirleri aldınız, güvenlik sağladınız. Süreci yakinen takip ettiniz ve birçok hadiseye, orada yaşanan hadiseye yakından şahitlik ettiniz. Öncesinde o günlerde aklınızda kalan, yaşadığınız anekdotlarınız var mı? En akılda kalan, unutamadığım dediğiniz var mı böyle bir anekdotunuz?
Yani hastane süreci bir kere kumandamızın
Evet.
beyin kanaması süreci hepimizde yani şok etkisi yaratmıştı.
Nasıl haber aldınız? İlk neredeydiniz duyduğunuzda?
İlk evdeydim zaten.
Evet.
Kumandan dediler beyin kanaması geçirdi. Hemen zaten hiç vakit kaybetmeden doğru Yalova'ya yola çıktık.
Evet.
Yalova'ya geldiğimizde kumandan ameliyata alındı dediler.
Hı hı.
Bir an önce hani tedbir şeyiyle.
Gece yarısı ulaştınız oraya, değil mi?
Gece yarısı ulaştık.
Saat hatırlıyor musunuz kaç olduğunu? Aşağı yukarı.
Saat bilmiyorum 9-10 muydu öyle bir şeydi galiba.
Tamam.
Tam bilmiyorum şu an. Biz ulaştığımızda kumandanın ameliyata alındığı bilgisi geldi.
Bilgisi geldi.
Ve de kumandanımıza düşmanlar çok olduğu için kumandana bir şey olmasın diye ve de suikast, müzikast yani yapılmasın diye onun tedbirlerini elimizden geldiği kadar almaya çalıştık. Kapıda nöbet tuttuk. Hatta nöbet tutulması istenmiyordu. Biz yine zoraki olarak şey yaptık. Ve de o sırada işte biz kapı nöbeti tutmaya başladık. Kapı nöbetinde girişleri, gidişleri kontrol etmeye başladık. Ona bir şey olmasın diye.
Anormal bir durum oldu mu mesela orada?
Anormal bir durum. Ya ben doktorla görüştüm. Ameliyat yapan doktorla Hayran abla görüşüyordu. O anda ben de yanındaydım. Dedim, bütün yapılacak şeyleri yaptınız mı dedim. Hatta şey olarak. Bir böyle bir telaşlandı. Sanki yanlış bir şey yapmış da. Yani böyle bir havaya girdi. Yani olmaması gereken bir şey mi oldu gibi bir hava esti bana. Öyle bir intiba bıraktı. Öyle mesela yani kumandanın ameliyat süreci yani çok şey geldi bana. Çünkü yani o kadar beyin cerrahi varken, o kadar ihtisas sahibi olanlar, mevzunda uzman olanlar varken, yani bir an önce orada kumandanın ameliyat olması, yani çünkü şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şimdi bir insanın çocuğu hasta olsa, ne yapar? Bütün imkanları, bütün şeylerini seferber eder.
Elbette, evet.
Şimdi bunun yaptırım gücü vardır. Parasal yaptırım gücü vardır. Veyahut da çevresel yaptırım gücü vardır. En güzel şekliyle vicdanen ben baktırdım diyebiliriz. Yani vicdanen diyebilecek. Yani bak insan şeyi gelir, ecel saati gelir, şey gelir, o ayrı mevzu. Ama vicdanen ben bunun yapılması gereken en güzel şekliyle yaptım demesi. Şimdi orada yapıldı mı, yapılmadı mı? Yani <laughs> bilmiyorum. Çünkü şey vardı. Şimdi benim parasal durumum varsa veyahut da yaptığım çevrem varsa oradaki en doktoru da oraya helikopterle tutur getiririm. Veyahut da helikopterle istenen hastaneye götürürüm.
Onu
Ama bunu yani vicdanen herkesin içinde, bütün herkesin kapsıyorum. Vicdanen yaptım mı yapmadım mı? Herkesin kendi içinde bunu yaşıyor zaten. Dışarıdan gözüken yani bir an önce orada ameliyat olmamasıydı. Çünkü doktor işin ehli değil, uzmanı değil. Yani şimdi beyin şeylerinde ben de sonradan araştırdım. <clears throat> Beyin kanamalarında komple beyni açıyorlarmış. Ondan sonra yapılması ne gerekiyorsa onu yapıyorlarmış. İşte bunlar yapıldı mı, yapılmadı mı? Hep soru işareti. Dedim ya vicdanen kim ne yaptı, yapmadı <clears throat> kendi şeyinde. Biz kumandana dışarıdan gelebilecek bir müdahale veyahut da bir suikast Olmamasın diye elimizden gelen bütün cehdi sarf ettik. Kapıda durduk nöbetleşi olarak.
Ama o doktorun o paniklemiş tavrı dikkatinizi çekti. Yani sanki bir yanlış bir şey yapmışçasına bir edası vardı, bir tavrı vardı.
Evet. İzlenimim verdi bana yani o edası bir panikledi.
Peki Siyami Ersek Devlet Hastanesi'ne götürüldükten sonra yine tabii siz de oradaydınız. Orada da güvenlik tedbirleri sağlamak adına bir çalışma yaptınız ve güvenlik timi tabiri caizse kuruldu ve siz de bunun içerisinde görev aldınız.
Evet.
Siyami Ersek Devlet Hastanesi'nde yaşadığınız ilginç olay var mı?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kumandanın bütün sevdikleri yandaşlar herkes görmek istiyor. Herkes ben kalma, hani ben de nöbet tutayım demek istiyor. Çünkü hani sevdiği için benim de bir katkım payım olsun diyor. Biz dedik kumandanımıza bir önlem alalım. Bir önlemi de zaten 4 kişi timden oluştu. 4 kişiden. O 4 kişi devamlı olarak nöbetleşe orada duracak. Çünkü önüne geçemezsin. Niye geçemezsin? Herkes görmek istediği için. Yani karma şey olur. Kaos gibi karmaşa.
Peki daha sonra nöbet, ben de nöbet tutmak istiyorum diyenlere müsaade ettiniz mi?
Evet ettik. Bizim de uykusuz kaldığımızı, orada şey yaptığımızı gördükleri için yani biz de durabiliriz, biz de şey yapabiliriz diye bunun nöbet listesini biraz genişlettik. Çünkü 4 kişi biraz zor oldu.
Yetersiz kalabiliyordu.
Tabii. Ya yine biz sonuna kadar götürdük. Kumandanın orada güvenliği söz konusu. Ama şimdi şu var. Oraya giren doktorların hangi doktor giriyor? Çünkü yoğun bakımda orada 10 tane hasta var. Şimdi onlara bir tedbir alamıyorsun. Şimdi doktorlardan da gelebilir böyle şeyler. Çünkü bu suikast şeyleri tabii doktor kılığında da girer.
Doktor kılığında da girebilir.
Ben sana şimdi ona orada şeyi var mı yok mu onu da bilemem.
Tabii tabii.
Ya onun da bir sıkıntısı var. Hep göz, göz hap.
Yani aslında şu da var değil mi Mustafa abi? Yani kalabalık bir nöbetçi grubunun avantajı olduğu gibi dezavantajı da olabilir.
Tabii.
Neden? Çünkü atıyorum siz 2-3 gün boyunca nöbetleri değişen doktorları simaen de olsa, en azından isimlerini belki bilmiyordunuz ama simaen tanımaya başladınız.
Tabii tanıyoruz simanı. Tabii.
Şimdi X şahıs gelip orada ben de nöbet tutacağım abi, hemen hadi sen de nöbet tut diyemiyordunuz çünkü doktor kılığında belki bir suikastçı girecekti.
Tabii.
Onun için bunu kademe kademe gerçekleştirdiniz. Anladığım kadarıyla.
Evet. Yani çünkü doktor bile girerken biz yine göz hapsimizdeydi.
Ben şeyi hatırlıyorum Mustafa abi, sen de çok iyi hatırlarsın. Yalova Devlet Hastanesi'nden Siyami Ersek Devlet Hastanesi'ne sevk ediliş sırasında, yani yoğun bakımdan hani beyin ölümü gerçekleşti diye bir açıklama yaptılar.
Evet.
Ve hemen onun akabinde kumandanı sedyede çıkarıp İşte ambulansa nakledecekleri anda siz ve birçok gönüldaş etten duvar ördüler.
Evet.
Bir koridor yaptınız orada.
Evet.
Ve o koridor yapılmasına rağmen hiç unutmuyorum bir tip, tanımadığım bir tip ki birçok arkadaşım da tanımadığına dair bilgiyi de duydum daha sonradan. O kişinin kumandana dokunmaya çalışması söz konusu olmuştu. Bunu hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum. Herkes kumandanı görmek istiyor. İyi niyetle baktığın şeyler, kötü niyetle yapılması istenen şeylere de müsaade verilmiş oluyor. O da daha başka kötü niyetli, art niyetli olan kişiler oradan yol bulabilir. Şimdi oradan yol bulmasın diye hiç kimseyi görüştürmedik. Yani yaklaştırmamak için bütün tedbirleri aldık. Yani orada öyle bir zannediliyor ki sanki kumandana tek şeyini almışsın, kimseyi görüştürmüyorsun, bilmem ne, böyle bir şey yok. Orada bir şey yaşandı, biz de müdahale ettik. Yani işte diyorum ya, o çevreler tarafından herkes görmek istediği için bu yanlış anlaşılmaya da şey oluyor. Aslında baktığınız vakit burada onların yardımcı olması, onların yani yaklaşmaması bizim işimizi yapmamıza daha iyi şey olurdu. Çünkü ben bir kişiyi görürüm geleni. Ama şimdi 50 kişinin içinde bir kişiyi onu bulmak, yani onu müdahale edebilmek biraz daha şey.
Tüm gönüldaşlar, onu sevenler, hatta dışarıdan gelip onu hiç tanımayanlar bile özellikle akşamları yapılan toplu dualara iştirak ettiler. Bunu hatırlıyor musunuz? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, orada mesela çünkü yine kumandanımızın onun iyileşmesi için herkes toplu dualar edildi, Kur'anlar okundu, zikirler çekildi. Çünkü kumandanın bir an önce iyileşmesi için. Ve de şunu da söylemek istiyorum. Bu kumandanın beyin ölümü gerçekleşti dendiği an ve de çoğu şeylerden haberler geldiğinde herkes kumandan vefat etti <clears throat> şeyine büründü. Halbuki şimdi beyin ölümü gerçekleşse bile kalp yine devam ediyor. Yaşıyor. Yani şu baktığım vakit çoğu şeyde mesela 11 sene bitkisel hayatta kalıp da hani beyin ölümü gerçekleşmiş, ondan sonra hayata iştirak eden çoğu <clears throat> vakalar var. Ama kumandanın işte beyin ölümü gerçekleşti dendiği vakit hemen öldü şeyi bütün herkese yayılması, bu beni yani çok bir şey oldu. Çünkü daha ölmemiş. Çünkü kalp yine atıyor, yine hayat nefes alıyor.
Kumandan Salih Mirzabeyoğlu'nun günlerce yanında durdunuz, kapısında beklediniz, elinizden geldiğince ona güvenlik sağlamaya çalıştınız ve dualar ettiniz. Çok zorlu ve zahmetli bir süreçten geçtiniz.
Sonrasında Kumandan Salih Mirzabeyoğlu'nun vefat ettiğine dair, şehit olduğuna dair haber duyulmaya başlandı. Bu haberi aldığınızda neredeydiniz? Bununla ilgili hisleriniz, düşünceleriniz nedir?
Yani kumandan ölemezdi.
Evet.
Her daim bu düşünceye veyahut da bu inanca sahiptik. Hatta kumandanın ben yanındaydım, nöbetindeydim. Kumandanın şehadet haberi gelince. Hatta baktım herkes ağlaşıyor, kumandan öldü diye. Ben kızıyordum. Hatta diyordum tokatlarım seni. O derecedeydim yani. Kumandan ölmedi diyordum. Kumandan ölemez diyordum. Hala da inanamıyordum.
Evet.
Şimdi o şekilde yani nasıl diyeyim? Hala da <laughs> yani insan inanmakta zorlanıyor.
Gasilhane sürecinde bulundunuz mu?
Bulundum.
Yıkamaya katıldınız mı?
Evet, katıldım.
Evet. O anda neler hissettiniz?
Ya kumandan her daim kalkacak hissindeydim ben. Hani uyanacak
Evet.
veyahut da yani öldüğü veyahut da hakkın rahmetine kavuştuğu şey bende hiç şey olmadı. Yani öldü gibi değildi yani kumandan.
Evet.
Zaten şimdi baktığımızda kumandan şimdi vefat etse bile yani onun fikirleri yaşıyor. Onun eserleri yaşıyor. Onun hayata hakim kılmanın, Başçelik Devleti'nin, yani bir nevi şöyle söyleyeyim, kumandan miras bıraktı. Diyelim. Hepimizin, bütün bu gönüldaşların, bütün ibdacıların, yani bize bir nevi o mirastan hepimiz pay sahibiyiz. Herkesin nispetince, istidadı doğrultusunda yapabileceklerini, en güzelini hani yapma cehdini sarf ettiği vakit zaten orada şimdi ahiret inancı olduğu için orada yine buluşacağız. Orada buluştuğumuz vakit şimdi Ne yaptım? Hani vicdanen bunu söylüyorum. Kumandanın vefatından sonra ben orada buluş, çünkü şey vardı, şehitler ölmez. Ahiret biliyorsun, ahiret hayatı insanın şeyinde olduğu ki sorgusal. Zaten Allah her şeyin hesabını soracak. Burada sen ne yaptın, ne yapmadın? Vicdanen sen bunun şeyini, muhasebesini yapacaksın. Elimden gelenin en güzel yapabileceğimi yaptım mı? Yüzde kaç yaptım? Veyahut hiçbir şey yapmayıp da bekledim mi? Bunlar insanın kendi vicdanıyla alakalı bir şey. Yani nefs muhasebesi diyor ya, hani yapabileceklerini üstadın da diyor, yapabilecekken yaptıklarınızı, yapabilecekken yapmadıklarınızı da istiyorum sizden. Biz yapabilecekken yaptıklarımızı da yaptık mı acaba?
Salih Mirzabeyoğlu'nu görmemiş ve tanımayanlara, özellikle gençlere söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Kumandan 60'a yakın bir eser bıraktı. O fikriyatı da aksiyona geçirdi. Hayata döktü yani. Biz Metris'teyken burada her ikisini birden tutacaksınız dedi. Hem dilinizi hem kalbinizi. Alimin yanında dilinizi, arifin yanında kalbinizi burada tutacaksınız dedi. Ve de çoğu mesela, çoğu anekdotlar veyahut da hatırladığım şeyler, çoğu şeyler kalbimizden geçeni bile kumandan söyledi. Bunu bütün gönüldaşlar bunu yaşamışlardır. Ve de ama asıl olan kumandan da fikriyattı. Yani dervişçilik oynamayın, derviş olun derdi. Yani şimdi kumandanın birebir eserlerini okuyup birebir şeylerini söylemek bu değil. Sen ne katıyorsun? Sen ne oraya yardımcı olabiliyorsun? Bazı mesela iktisattan anlar, kimisi kimyadan anlar, kimisi şundan anlar. Bu davaya neyinle iştirak ediyorsun? Neyini şey yapıyorsun, katıyorsun? Bütün mesele bu zaten. Yani herkes kendi istidadı doğrultusunda iş veyahut da görev aldığı vakit herkes birbirinin emrinde. Bu kadar aslında nasıl diyeyim? Yaptığı vakit hiç kimse kimsenin işine karışmadığı vakit bu her şey yönünde tıkır tıkır işleyen bir şey olacak. Her şey rayına girecek. Herkes kendi görevini yapacak. Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Orada sorulacak zaten bunlar. Ahiret inancı varsa bir insanın orada sorulacağını da Allah her şeyi duyuyor, biliyor, görüyor. Kumandan kendi misyonunu tamamladı. Yapacağını yaptı. Ve de bizim üzerimize düşen şimdi. Biz ne yapacağız? Bütün mesele bu diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Yani gelecek nesile ne taşıyacağız? Ne verebileceğiz?